Jüpiter'in kökenleri hakkında birçok teori var. İşte düşündüğümüz şey. Yaklaşık 5 milyar yıl önce galaksimizde bir yıldız patladı. Patlama, yakınlardaki bir gaz ve toz bulutunun çökmesine ve dönen bir disk haline gelmesine neden oldu. Gaz ve tozun çoğu, güneşimiz olan sıcak, yoğun bir çekirdekte toplandı. Kalan enkaz, gezegenleri ve güneş sistemimizdeki diğer küçük cisimleri oluşturdu ve bu enkazın çoğu bir araya gelerek dev gezegen Jüpiter'i oluşturdu. 8 gezegenin hepsi arasında Jüpiter'in ilk oluştuğuna inanıyoruz. Jüpiter'in oluşumunu anlamak, tüm güneş sistemimizin kökenlerini, dünyanın oluşumunu ve bildiğimiz yaşamın en temel temellerini anlamak için esastır. Jüpiter misyonu NASA'nın Johnson Uzay Merkezi'ndeki İleri Teknoloji Program Ofisi altında NASA'nın Bilim Misyon Müdürlüğü'nün bir işbirliği projesidir. Jüpiter, Dünya'nın 1300 katı hacminde diğer tüm gezegenlerin toplamından 2 kat daha fazla kütleye sahip, Güneş'ten 5. gezegen ve Güneş sistemimizdeki en büyük gezegendir. Büyük boyutu ve güçlü yerçekimi nedeniyle Jüpiter'in Güneşimizin etrafında dönen diğer cisimlerin oluşumunu ve evrimini etkilediğine inanılmaktadır. Dünya ve diğer küçük gezegenlerin aksine Jüpiter'in bileşimi Güneş sistemi başladığından beri değişmeden kalmıştır. Bir zaman kapsülü gibi Jüpiter bize neredeyse 5 milyar yıllık tarihi yeniden inşa etmemize yardımcı olabilir. Juno misyonu, Jüpiter'in bileşimine katkıda bulunan malzeme türleri ve miktarları hakkındaki teorileri kanıtlamaya veya çürütmeye yardımcı olacak. Bulutlarının altına bakarak ve Jüpiter'in gerçekten nasıl olduğunu keşfederek Juno ayrıca gezegenlerin oluşumu hakkındaki fikirlerimizi ve Güneş sistemimizin diğer büyük sırlarını da test edecek. Jüpiter'deki su miktarını ölçmek, dev gezegenin Güneş sistemimizde nasıl ve nerede oluştuğunu anlamamıza yardımcı olacak.
Jüpiter'in yerçekimi ve manyetik alanlarını haritalamak, gezegenin gizli iç yapısı ve katı bir çekirdeğe sahip olup olmadığı hakkında bize bilgi verir. Gezegenlerin tarihini açığa çıkarmak için yaptığımız arayışta Jüpiter kapıdır ve Juno anahtarı tutar. 5 ülkede yüzlerce bilim insanı ve mühendis, Juno uzay aracını tasarlamak ve inşa etmek için 10 yıldan fazla bir süredir çalışıyor. Bu güneş enerjili sonda ölümcül radyasyona ve Jüpiter'in aşırı soğuk ortamına dayanacak şekilde özel olarak tasarlanmış aletlerle uzaya 400 milyon mil yol alacak. Juno, dev gezegenin atmosferini, iç yapısını ve geniş manyetik alanını eşi benzeri görülmemiş bir şekilde inceleyecek. 650 ton ağırlığındaki Atlas 551 roketi fırlatılır ve saatte 4500 mil hıza ulaşır. Roket, dünyanın atmosferinden geçerek yakıtını tüketir ve 10 dakikadan biraz fazla bir sürede yörüngeye ulaşır. Yük kaportası düşer ve içinde Juno uzay aracı ortaya çıkar. Uygun yörüngesine oturduğunda Centaur Booster probu döndürür ve Juno'yu yolculuğuna serbest bırakır. Gezegenimizin gölgesinde dönen Juno uzay aracı, önümüzdeki 6 yıl boyunca görevi güçlendirecek olan 3 büyük güneş panelini açıyor.
Bu diziler yerine oturduktan sonra Güneş'ten gelen enerji ilk kez Juno'nun devrelerine akmaya başlar. Dünyanın yerçekiminden kaçan Juno hala Güneş'in yerçekimi tarafından yörüngesinde tutuluyor. Juno uzay aracı, Mars'ın yörüngesi kadar uzak 50 milyon mil uzaya taşınıyor. Ana motordan gelen bir yanma, Juno'yu son bir karşılaşma için dünyaya doğru geri yönlendirir. Dünyanın yerçekimini enerji için kullanarak Juno uzaya fırlatılır, hızını artırır ve Güneş'ten uzaklaşmak ve Jüpiter'e kadar yol almak için ihtiyaç duyduğu şitişi alır. 5 yıl boyunca uzayda yalnız kaldıktan sonra Juno Jüpiter'e yaklaşır ve saatte 160 bin mil hıza ulaşarak resmen tarihteki en hızlı insan yapımı nesne olur. Ana motor uzay aracını yavaşlatmak için ateşlenir ve Juno, Jüpiter'in güçlü yerçekimi çekimi tarafından yakalanır. Şimdiye kadar denenen en zorlu yörüngeye yerleşen Juno, gezegenin bulut tepelerine 3100 mil kadar yaklaşacaktır. Juno, Jüpiter'i eşi benzeri görülmemiş bir ayrıntıyla bir yıldan fazla süre incelerken sürekli olarak ölümcül radyasyon kuşaklarının altına dalacak. Juno, dev gezegenin içinde bulunduğu manyetik balonun dış sınırlarına kadar Jüpiter'i en iç çekirdeğinden incelemek için uzaktan algılama kullanacak. Juno, Jüpiter'in kutuplarının üzerindeki bölgelere ziyaret eden ilk sonda olacak ve olağanüstü mor ötesi auroralarını yaratan manyetosferdeki enerjilere tanık olacak.
Juno aracı Jüpiter'in yörüngesinde bir yıldan fazla bir süre geçirdikten sonra atmosfere derinlemesine dalacak ve yanarak yok olacak. Ama görev asla gerçekten sona ermeyecek. Kaç tane cevap bulursak bulalım, her zaman daha fazla soru olacaktır. Anlayış ve anlam arayışımız devam ediyor.